Ben Adem Hoca, tüm değerli öğrencilerime, arkadaşlarıma sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bu videomda ne yapıyorum? on bir soruluk dil bilgisi denemesi çözüyorum. Sorular gerçekten çok güzel, kaliteli. Bakalım kimler kaç net yapacak, kaç doğru, kaç yanlış arkadaşlar. Yine Adem Hoca ne yapacak arkadaşlar? Her sorunun hakkını verecek. Her seçeneğin o soruda bilinmesi gereken bütün özellikleri kısa notlar ve püf noktalarla size anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi E, bu T Y T dil bilgisi ya da dil bilgisi deneme serisine kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Güzel bir deneme, on bir soruluk harika soruları çözmeye başlıyorum arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, denememizin ilk sorusu yani dokuzuncu sorudan başlıyorum. Noktalama işaretleri sırasıyla hangisi getirilmelidir demiş. Aman dikkat. Nisan hoşça iner Orta Anadolu'ya. Hocam burada iner yüklem olduğundan dolayı bir defa burada hocam yüklem var. Bir de bu küçük harfle başladığından dolayı buraya nokta kesin gelmesi lazım. Ondan dolayı şöyle Denizli'yi ne yaparız? Bursa'yı eleriz. Tamam mı? Zaten koskoca bölgenin gün gösteren, umut dağıtan, yürekleri huzur aktaran gama kasvette git ödeye diyen. Şimdi git ödeye demiş. Hocam buraya bir defa tırnak içerisinde kesinlikle bir noktalama işareti koymamız lazım. Burada ne olur? Ünlem olur. Yani soru işareti olmaz ki hocam. Hele üç nokta hiç gelemez. Zaten git yüklem hocam. Git burada yüklem olduğundan dolayı yani şunu eliyorum. Bu nokta değil de bu ünlem olması lazım gibi. Sanki Edirne daha mantıklı. Devam edelim. İki ayı vardır. Nisan ve Mayıs. Arkadaşlar şunu bir daha not alalım. Atök diyorum değil mi? Atök. Açıklama, tanım, örnek ve konuşma varsa başa iki nokta gelmesi lazım. Tamam, bundan dolayı şurası kesinlikle ve kesinlikle iki nokta. Çünkü iki ay vardır. Örnek ver hocam. Neymiş bunlar? Nisan ve Mayıs. Buraya da nokta gelmesi lazım. Bundan dolayı hocam şöyle ünlem dedik, iki nokta dedik. Cevap Edirne olması lazım. Nisan neden? E, Nisan ve Mayıs. Buraya niye üç nokta gelmez arkadaşlar? Çünkü no, e, şey var. iki ay demiş ve burada da iki ayı sıraladığından dolayı buraya üç nokta gelmez. Bundan dolayı arkadaşlar ne olur? Ceyhan'ı da eledim. Cevap Edirne diyorum. Evet, onuncu sorumuz bir anlatım bozukluğu sorusu. Anlatım bozukluğu iki bin on altıdan beri T Y T'de gelmiyor ama gelebilir duygu ve düşüncesiyle arada böyle sorular geliyor yayınlarımız tarafından. Şimdi müzik sevgisi özellikle ilk öğretim yıllarında çocuklara çocuklara kazandırılmalı. Ne? Müzik sevgisi yüklem ve duygu dünyalarına düzenli olarak yerleştirilmelidir hocam yüklem. Şimdi iki tane yüklem var. Burada V bağlacı gördüm. İki salla bir bağla yapıyorum. Müzik sevgisi kazandırılmalı ve müzik sevgisi yerleştirilmeli. Yani burada özne yüklemle alakalı bir şey yok gibi. Özne her iki yüklemede geliyor hocam. Ama şimdi müzik sevgisi özellikle ilköğretim yıllarında çocuklara kazandırılmalı ve duygu dünyalarına. Arkadaşlar kimin e, kimin duygu dünyalarına, kimin, bakın soruyorum, kimin Kimin duygu dünyalarına e, düzen yerleştirme? Çocuklara değil çocukların. Bakın yine iki salla bir bağlı yaptım. Çocuklara duygu dünyalarının olmuyor. Çocukların, yani onların, onların duygu dünyaları. Bu da ne olur bizim için? Sevgili gençler, tamlayan olur. Ondan dolayı tamlayan eksikliği diyorum. Harika bir soru. V bağlacı varsa, birden çok öge varsa arkadaşlar iki salla bir bağlayla yapabiliriz. Bakın müzik sevgisi kazandırılmalı oldu. Müzik sevgisi yerleştirilmeli oldu ama şurada bir tamlanan var duygu dünya. Bunun sahibi kim? Dünya duyguları, e, duygu dünyaları kime ait? Tabii ki çocukların olacak. Yani buradaki dolaylı tümleç buraya e, tamlayan olarak geçmesi lazım. Bundan dolayı gereksiz sözcük nesne eksikliği yanlış anlam değil, cevap Denizli. Evet, on birinci sorumuza bakalım. Hangisinin örneği yoktur demiş hocam. Zamanla nasıl değişiyor insan? Değişmek fiil olduğundan dolayı, nasıl kelimesi sorusu fiili dövdüğünden dolayı hocam soru zarfı var. Değil mi? Hangi resim hocam? Bu soru sıfatı ama şıklarda soru sıfatı yok. Baksam ben diyelim kişi zamiri. Nerede o günler? İstanbul'da, eskide, mazide, şurada, burada, köyde, memlekette hocam. Nerede? Soru zamiridir hocam. Bu da gitti. Nerede? O gün, o şevk, o heyecan. Hocam işaret sıfatı bunlar. İşaret ve ismi nitelemiş. Basit çekili şu var arkadaşlar. Değişiyor fiil değil mi? Burada bir tane zaman eki var. Zaman eki var bir tane. O da yor eki. İşte basit çekimli. Basit zamanlı hocam. Ondan da baksam da öyle bakın. Baksam da bir tane kip var. Değişiyor da bir tane kip var. Basit çekim ama dönüşlük zamiri neydi sevgili gençler? Kendi, ama kendi kelimesi hiç kullanılmamış. Ö S Y M de bu dönüşlük zamirini çok sorar. E, aman bu böyle basit soruyu kaçırmayalım. Evet, on ikinci sorumuzu çözüyorum. Hangisinde ünlü düşmesi söz konusudur? Oldukça kolay bir soru ama Adem Hoca ne yapacak? Yine kısa konu tekrarı, önemli püf noktaları sizler için soracak. Ünlü düşmesi hocam, yağmurlu'da hiçbir ses olayı yok. Yağmaktan yağmurlu. Genç ecik hocam, buradaki Ç yumuşamış hocam. Ne var burada? Ünsüz yumuşaması var. Aynı zamanda buradaki E fazlalık, ünlü. Bakın ünlü düşmesi değil, ünlü türemesi söz konusu. E fazla, var olan Ç, C'ye dönüşmüş, yumuşamış, değişmiş diyorum. Ee, kıvrımlarında ne var arkadaşlar? Kıvırmaktan kıvrım. Ha hocam işte burada üçte ünlü düşmüş. Kıvırmaktan kıvrım ünlü düşmesi var. Yüksekten yükselende K ünsüzü ne yapmış? Hocam düşmüş bak burada dörtte. Yüksekteki K nerede? K düşmüş hocam. Burada ünsüz düşmesi var. E, doruklarında da hiçbir ses olayı var. Buradaki ne? Kaynaştırma harfi, bir ses olayı yok. Ondan dolayı e, kıvrımlarını üç diyorum. Ünsüz düşmesi, yumuşaması, ünlü türemesi diyorum ve geçiyorum.
on üçüncü sorumuza bakalım. Noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diyor hocam. Bundan otuz kırk yıl öncesine. Arkadaşlar hemen notumuzu alalım. otuz kırk yıl önce, yani bu belgisiz sıfat, tamam mı? Belgisiz, hatta belgisiz sayı sıfat oluyor bu. Belgisiz sayı sıfatı. üç dört yaşlarında, iki üç önemsiz olay, bir iki yıl önce sonra. Bunlar arkadaşlar belgisiz sayı sıfatı ard arda sıralanmış sayılı, hiçbir noktalama işareti gelmez. Yani e, uzun çizgide bir hata var arkadaşlar. Baktığımız zaman, baktığımızda işte burada virgül gelebilir. Baktığımızda hemen şu not alalım arkadaşlar. Yani herhangi bir ögeden sonra virgül gelebilir. Yani virgülde bir sıkıntı yok. Sonra e, kazanları, kuştahanları, tavaları, sini, bunlar eş görevli kelime. Hocam virgülde bir sıkıntı yok. Kesim işareti nerede var? Baktığımız zaman kesim işareti e, şöyle Anadolu özel at kesim işareti gelir. E, güğümler üç nokta gelebilir çünkü yüklem yok. E, örnekler devam edebilir. Değil mi? Evlenecek genç kızların, yeni gelinlerin çeyizleri bakımından yapılan yemek kazanları, kuşanalar falan falan. üç nokta gelir hocam, sıkıntı yok. Başkasının sözü de diyor. Başkasının sözü de tırnak içerisinde almış arkadaşlar. Bundan dolayı e, uzun çizgi demişim. Hayır. Evet, cevap uzun çizgi. Yani buradaki e, uzun ya da kısa çizgi tam şey değil ama neticede çizgi işareti yanlış kullanılmış. Cevap Edirne dedik. Evet, on dördüncü soruya bakalım. Hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor hocam. Söz gelimi civa, civa doğru arkadaşlar. Civa değil civa. Patlayıveren, geliveren, gidiveren, tezlik fiili bileşik değil mi? Kurallı bileşik fiiller her zaman bitişik yazılır. Yani geliveren, gidiveren, izleyiveren doğru. İstanbul'un doğru hocam. Özel ad kesme işareti. Sirenidir doğru hocam. Arkadaşlar söz gelimi T D K bunu ayrı yazıyor. Söz gelimi ayrı yazılması lazım arkadaşlar. Çünkü ikisi de kendi anlamını korumuş. Bir de T D K söz gelimini ayrı yazmış. Bundan dolayı A şıkkı. Evet, on beşinci sorumuza bakıyoruz. Hangisi iki ögeden oluşmaktadır? Arkadaşlar bu soruda size önemli bir püf nokta, not, onu aldırmak istiyorum. Lütfen not alırsanız sevinirim. Bu tip sorularda eğer iki ögeyi soruyorsa yüzde doksan arkadaşlar cümle isimle bitiyor. Mesela bakalım, hizmete açılmak, ayrıldı, mutlu olmak, sanatçı e, el değiştiriyor. Bakın şunların hepsi neyle bitmiş? Fiille bitmiş. Sadece Denizli isimle bitmiş değil mi? Bakın buradan ne yapacağım şimdi bakın. Bu sizin için hem zaman kazanma hem de püf nokta. Tanınmış bir tiyatro sanatçısı tamlama olduğundan karma tam. Çünkü hem sıfat tamlaması var hem de isim tamlaması. Bu tamamen yüklem çünkü ayrılmaz. Tanınmış bir tiyatro e, sanatçısı kim? Kimi kimsesi olmayan bu adam. Bu da sıfat tamlaması, özne yüklem. Demek ki cevap Denizli. Ne öğrendik burada? Notumuza ne alıyoruz? Sonu isimle bitenler genelde özne yüklemden ya da sırf yüklemden oluşur. Tamam mı? Ama yine de içiniz rahat olsun diye farklı şık yapan olabilir diye diğer şıklara bak. Hizmet açıldı. Hizmet açılan ne? beş yıldır inşaatı devam eden elektrik santrali özne.
Ne zaman dün hocam zarf tamlayıcısı var buradan A olamaz. Ayrılan ne? Yıllardır öğretmenlik yapan ihtiyar hocam özne. Ne zaman geçen hafta? Zarf tamlayıcısı. Nereden köyümüzden yer tamlayıcısı. Bu da olamaz. Kendilerine başı üstünü görenler hocam burası tamamen özne. Hiçbir zaman zarf tamlayıcısı zaman zarfı hocam bu da olamaz. İşte el değiştiriyor yüklem sık sık zaten zarf tümleci. Boğaz kenarındaki yalılar ve köşkler bu da özne. Burada önemli olan püf noktayı anlatmam da arkadaşlar. Bunu da not aldıysanız harikasınız. Öznesi hangi söz grubu demiş hocam. Şimdi hemen özneyi bulalım. Sözün yerine bugüne yazının kalması, sözün yerine bugüne yazının kalması, edebi kapının anahtarının yazıda olduğunu göster. Hocam şurası tamamen özne. Özne yazın. Burada hemen son kelimeye bakalım. Arkadaşlar bu cümlede son kelime kalması yani isim fiil olduğundan dolayı baktığımız zaman yazının kalması aslında isim tanımlaması ama şıklarda isim tanımlaması yok. O zaman ne diyeceğim ben buna? İsim fiil grubu diyebilirim. Tamam arkadaşlar. Özne söz öbeği. Son kelime mayışmak isim fiil. Demek ki isim fiil grubu. Ha, Allah'tan şıklarda isim tanımlaması yok. İsim tanımlaması olsaydı artık biliyorsunuz fiilimsiler isim fiil de isim tamlaması kabul ediliyor. O zaman belki kafa karışıklığı olabilirdi ama e, soru oldukça net, güzel. Burada şöyle diyeyim. E, çeldirici şık var mı? Yok. Hocam buradaki olduğunu sıfat fiil. Geç onu zaten ama şey değil. Ee, özneyi sorduğunu edat grubu zaten bakıyorum. Edat grubu sözün yeri yok. Hocam cevap Bursa diyorum. on yedinci sorumuza bakalım hangisi söylenemez numaralı cümlelerden. Birinci cümle birden çok yüklem. Yüklem demek yargı demek. O zamanlar yerlerde çöp göremezdiniz hocam. Bu yüklem. Yollarımız, sokaklarımız, mahallemiz tertemiz. İki tane yüklem olduğundan dolayı hocam bu doğru. Kurallı fiil cümlesine baktığımız zaman sokaklarımızdaki çöp kutularımız bir sanatçının fırçasından çıkmış gibiydi. Ha arkadaşlar bakın. Burada çıkmış e, fiil olsa da fiilimsi olsa da arkadaşlar sonu edatla bitmiş. Bu da çok önemli. Bununla alakalı çıkmış soru hatırlıyorum. Şu anda aklıma gelmedi. Yani e, hazırmış gibiydi, hazırlanmış gibiydi, işte e, çok koşuyor gibiydi. Yani edat da bittiğinden dolayı bu bir arkadaşlar fiil cümlesi değil isim cümlesi. Bu arada edatlar isim kabul edilir, isim soyludur. Ondan dolayı hocam kurallıdır ama sonu gibi edatıyla bittiğinden dolayı son vuruşu yapan edattır isimde. Bundan dolayı Bursa. Özne nesne yükleme bakalım üçe. Herkes kendi evinin önünü süpürürdü. Süpürdü yüklem. Kim, herkes neyi? Kendi evinin önünü nesne hocam. Bu da doğru. Ee, özne ve dolay tümleci olarak sıralı bir cümle. Bakalım hocam Denizli'ye. Çocuklar sokağa tükürmez. Tükürmez yüklem. Çöp atmazdı yüklem. İki tane yüklem virgül olduğundan dolayı hocam sıralı cümle.
Özne ortak mı? Tükürmez ve çöp atmaz olan kim? Çocuklar. Nereye? Sokağa hocam. Sokağa da virgüllerle bağlamış. Bu da doğru hocam. Bileşik zamanlı bileşik fiil demiş Edirne. Baktığımız zaman çöp artıkları dans etmek. Dans etmek arkadaşlar isim artı yardımcı fiil. Yani bileşik fiil kabul edilir. İsim artı yardımcı fiil, bileşik fiil. Bileşik zamanlı iki tane kip var. Mez yani geniş zamanın olumsuzluğun hikayesi. Mez idi. İki kip var hocam. Bundan dolayı cevap Bursa diyoruz. Evet, on sekizinci sorumuza bakalım hangisi yapım eki almamıştır? Çevresinde bunu ÖSYM çok soruyor. Çevirmekten çevre arkadaşlar. Fiilden isim yapım eki almış. Bakın çevirmekten çevir. Bu E ÖSYM en az iki kere sordu bunu. Tamam mı? Süzmekten süzülmek arkadaşlar. Fiilden fiil yapım ekini almış. L sesi önemli, gözden kaçabilir. Delmekten delik, değil mi? Fiilden isim yapım ekini almış. Karşı, kelimemizin kökü karşı. Sığ iyelik eki, N kaynaştırma gibi. Yani hatta karşı, S e, kaynaştırma N'de. Burada sadece iyelik eki ve hal eki var hocam. Yani bu nedir? Basit sözcüktür. Bir yapım eki almamıştır. Arkadaşlar şu sürüklemekte kafanız karışmasın. Sürük eski Türkçe'de kullanılan bir kelime. İşte gitmek, e, kovalamak anlamında. L zaten yapım eki arkadaşlar bakın. İsimden fiil yapım eki. Ondan da şu kelimelere dikkat edin. Lütfen not alalım. İzden izlemek. Tamam mı? Özden özlemek. Bekten beklemek. Sınavda çıktı. Baştan başlamak. Ondan sonra sudan sulamak. Yani siz şunu bileceksiniz. Leyla eki isimden fiil yapım ekidir. Bu bek de arkadaşlar bekçi. Tamam mı? Yani e, işte avcının tavşanın beklediği yer anlamındaymış. Netice itibariyle Leyla eki yapım eki. Sü Hocam sürük kullanmıyor. Ya sen kullanmayabilirsin. Eski Türkçe'de var bu ek. Tamam mı? Leyla yapım eki. Ondan dolayı karşısında dörtte herhangi bir yapım eki yok diyoruz. on dokuzuncu sorumuz sanırım son sorumuz arkadaşlar. Hangilerinde fiilimsi yoktu? Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın çok güzel denemeler. Farklı farklı yayınların güzel sorular sizler için. Bakın benim dil bilgisi deneme serim bir derya. Gerçekten yüze yakın dil bilgisi denemesi var ve dikkat ettiyseniz de böyle kısa notlarla, püf noktalarla, ekstra notlarla anlatıyorum. Hangilerinde fiilimsi yoktur demiş arkadaşlar. İstanbul'a Boğaz kıyılarına sonbahar gelince fiile gelen ınca zarf fiil ekidir yani. Bunda bir sıkıntı yok. Var hocam. Yaşlı ağaçların dallarında telaşlı esinti. Esinti artık isim bak. Esmekten esinti. Yani iki de arkadaşlar şey yok. Fiilimsi yok. Bir güz dönencesini. Aa bak burada şöyle deseydi. Evden dönünce, seni görünce. Ama burada güz dönence. Dönence isim ya. Güz dönencesi.
Yani buradaki C iyelik eki, N, E hal eki, S ve N kaynaşma ama I iyelik eki, E yaklaşma durum eki. Yani dönence bu isim yani bu hocam isim. Dönünce dese olurdu. Girer zaten yüklem, zaman eki, yavaşça değil. Döner de zaman eki hocam. Hemen notumuzu alalım. Fiillerdeki, yüklemlerdeki zaman ekleri fiilimsi değildir hocam. iki ve üç olması lazım. Oo, iki ve üç. Hemen bakalım e, dörde. Geçen fiilimsi. Ee, daha yazması. Evet var yani. Dörtte var mı? Dururken hocam. Değil mi? Ee, yaşanır zaten burada zaman eki. Bundan dolayı arkadaşlar cevap Ceyhan dedik. Herhalde sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bakın farklı ortamda sizler için hızlı bir şekilde çözdüm arkadaşlar. E, sınava gelecek K P S S öğrencisi olsun, T Y T tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Her zaman yanınızdayım. Lütfen destekleriniz, yorumlarınız, beğenmeniz, kaydetmeniz, arkadaşlara tavsiye etmeniz bizler için çok ve çok önemli diyorum. Şimdiden herkese başarılar. Yine başka bir denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.